On s'en va à Dabou. Dabou, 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 Dabou.
Neredeyiz? Abidjan'da e, aşağı yukarı yüz kilometre uzaklıktaki Dabou şehrine geldik. E, yolculuk çok güzel geçti. Yarısını yorgunluktan uyuduğum halde ama manzara çok çok güzeldi. Ee, aa, Gezetir! Maşallah. <laughs> Bana var.
Bonne arrivée.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Maman.
Mama bitti. Ha. <laughs> Selamun aleyküm. So is this all your family?
Oui, family.
And who, who is?
Imam.
Ah, is it Imam? Selamun aleyküm Imam. Keyfe hal?
Yeah,
Elhamdülillah, elhamdülillah.
That.
And who, what is it?
Our dad is dad.
Oh, is that your dad? Selamun aleyküm.
Allô?
Uh,
C'est Betulabla.
Maman, bonne arrivée.
merci beaucoup.
Dis à quoi bas?
Merci beaucoup.
Mama.
Mama, maşallah. Oh, you have a beautiful mama. Aleyküm selam, aleyküm selam. <laughs> Merci beaucoup, merci beaucoup. Allah'ım sen onun içine düşersin.
Faut saluer, faut dire bonjour.
Je hebt geld. Ik denk dat je haar geld wilt.
Faut dire bonjour. Dis bonjour.
Elle a fui.
Kaydım, kaydım.
Dis bonjour.
Korkuyor. Atu, atu.
Atou. Elle a peur.
Selam aleyküm.
Elle est pas sereine.
Donc elle attend de voir, Inch'Allah, ce qui va sur son chemin.
Allah have big plans.
Thank you.
I don't know. Allah have big plans.
Bonjour la Turquie.
Oo, başta başta ne kadar güzel. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Tam çekime başlayacaktık ve ezan okunuyor. Bakın hangi camiden okunuyor? Şurada karşınızda görüyor musunuz? Ta orada güzel bir cami var. And uh, what's the name of the mosque there? There, the big one. Huh? İbrahim.
Oui, oui.
The, the, is that the central mosque?
This is the big, big mosque of Dabou.
Central Mosque.
Okay.
Dabou'dayız.
Yes.
Dabou, Abidjan'a yirmi yedi kilometre uzaklıkta.
Mm.
Uzaklıkta bir e, yerleşim merkezi. Oraya geldik.
İlk önce şu ezanı bir dinleyelim ya. Her zaman nasip olmaz. Let we hear the listen to ezan. Amin, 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 amin. Beni ta buralara kadar gönderen altı bin kilometre uzaklıkta kendi vatanımdan, kendi milletimden, kendi ailemden uzaklıkta buralara kadar gönderen ve bu ezanları duymama sebep olan herkesten Allah razı olsun. Bu ezanlar var olduğu sürece bizler Türk olarak buralarda olacağız evelallah. Niçin mi buraya geldim? Dabu'dayım. Abidjan'a otuz kilometre uzaklıkta ama yol, saatlerce yollarda olduğumuz bir yerleşim şehrine geldim. Sağ kolum Hasan, bizim kameranımız, buralara gelip e, buralarda buraları da görmemizi istedi. Eli boş gelmedik ve sizlerin de hayırlarını getirdik. Kurbanlarını keseceğiz inşallah. Toplam on dört tane büyükbaş hayvanımız oldu. Bu on dört tane büyükbaş hayvanımızın dört tanesini burada keseceğiz. İki tane de bir tanesi orada, bir tane kalktı. Kendini gösteriyor. Kek. Hevoziklatızin. <laughs> Voilà. Kendini gösteriyor. <laughs> İsimleri okuyorum. Ee, normal olarak birden başlayacaktım. Yalnız az önce birisi e, telefon açtı, mesaj çekti, dedi Betülabla çok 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 hasta, kardeşim çok hasta, rahmetli babacığımın da öğrencisiymiş. Ne olur ona ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi diyerek Bülent Güller, iki tane Bülent Güller adına bu kurbanlarımıza arasına kapı, katıyorum inşallah. İsimleri okuyorum. İki Bülent Güller, Reyhan Bayrak Korkmaz, Elif Bekleviç, Mehmet Şimşek, Burak Akboğa, Mustafa Şahin, Nilüfer, canım arkadaşım Nilüfer, Yusuf İşçi. Bir büyükbaş hayvan. Hüseyin İşçi, Emine Tuygar İşçi, Zeliha Öksüz, Selim Ulusoy Mustafa, Ertuğrul Abdülhamit Kara, Ertuğrul Abdülhamit Kara. Adı güzel, kendi güzel, Hülya Cevher. İkinci büyükbaş hayvan. Tuğba Şamil Canlar, Nermin Demir, Kısmet Afşar, Salih Yiğit, Arzu Karatay. Arzu Karatay'a ya Şafi, ya Şafi diyecektim. Ama öğrendim ki Arzu kardeşimizi kaybetmişiz.
Onun için dualar ettik. Onun için buralarda kurbanlar kestik. Kesiyoruz. Ee, Rabbim bu kanı hiç olmazsa e, orada da orada da önüne çıkarsın inşallah. Ona bu kurbanı hediye eden arkadaşından da razı olsun. Resulullah için kesiyoruz bir de bugün. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hatice Tekeş kardeşimiz üç oldu. Tuğba Samil Canlar, Nermin Demir, Kısmet Avşu, yok bunu okudum. Arzu Karatay, Resulullah Hatice Tekeş, Özdemir ailesi, Meryem, Melis Meryem Tan, Abdil Söyler, İsmail Saraç, İsmail Saraç, abla benimkilerin adak olduğunu söyle yazmamışsın diyor. Rabbim biliyor kardeşim. Sizin niyetinizi, benim niyetimi, sizin amelinizi, benim niyetimi Rabbim biliyor. İsmail Saraç, İsmail Saraç adak kurbanı, Rabbim adağını kabul etsin. Nazif Tektaş, Meldiye Öztürk, şükür kurbanı, Rabbim arabalarını kazalardan, belalardan korusun. bir, iki, üç, evet dört. Hepinizden Allah razı olsun. Dört büyükbaş hayvanın sponsorlarını okudum. Biraz sonra kesilecek. Buradaki esrafa dağıtılacak. Sadece görüyorsunuz ineklerin ya da büyükbaş hayvanların halini. Evet, çok zayıf. Evet, çok kemikli. Evet, ee, keşke onlara böyle Belçika'daki büyükbaş hayvanları gibi bilebilseydim. Ama burası Afrika. Burası Afrika. Ee, keşke daha besili olsaydı da onları alabilseydik. Ee, ameller niyetlere göredir diyorum. Sadece bu e, hayvanların etinden küçük birer parça verip yanına da beş kilo pirinç ve e, iki litre e, yağ ile dağıtıp vereceğiz inşallah. Allah razı olsun. İbrahim.
Naam. Okay. Thank you very much.
Yeah.
Thank you to all, all, all uh, sponsors.
All sponsors. Bizler yola devam. Esselamu Aleyküm.
Ne İbrahim Kone. Voilà. Et donc, mais Betulabla les représenter. Mais Kata Soro, <laughs> il y a muso fait. Voilà. Donc, elle, c'est ma femme, il a dit en français, sinon il est trop gâté. <laughs>
Je suis Betulabla. <laughs>
Ok.
Je suis Betulabla. Je travaille, je travaille Turquie. Je suis, je suis Turc. Voilà. Ok, voilà, je suis Turc.
Turc.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. أم أمنتم أن من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. ربنا أن ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك عنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة، واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم تقبل صلاتنا فاغفر ذنوبنا. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا واشف مرضانا وارحم موتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Takbir.
Summa takbir.
Allah kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Au nom de nous, les femmes islam, par le nom de Allah, pour, il, elle a pensé à nous, pour venir nous aider, pour nous donner manger. On est content. Nous sommes contents. Dieu n'est qu'à faire pour prochainement n'est qu'à dépasser ça. Que Dieu nous donne nous tous longue vie avec la santé.
Merci. Dieu qui connaît ce que tu veux dans ton cœur. Dieu n'a qu'à.
Amin, amin, amin.
An fɛn o fɛn b'a dun, Ala k'a suma an kɔnɔ, Ala ka n'a ni kaliya bɛn, Ala k'an denw laɲa, Ala ka silamɛya laban.
Alhamdulilayi, eh, ka misiri dɛmɛ baara min b'a la ka kɛ, o bɛna miliyɔn kelen waa kɛmɛ di misiri ma karo ni baara la. Donc vraiment.
Ani Ala ni a ka duwawu, an b'a essayer pour que bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na.
Dalam senang ataupun susah.
Ala fanga de minɛ, Ala saraka in minɛ, Ala sira nɔgɔya.
Merci beaucoup. Dieu vous bénisse.
أمي حياتي وجنتي، أنت عيوني وبسمتي.